Merhaba, bugün erişteli mercimek çorbası yapıyoruz arkadaşlar. Tencereye bir buçuk litre su koyalım, kaynamaya bırakalım. O sırada ben size malzemeleri e, göstereyim. bir su bardağı mercimek, bir su bardağı da erişte koyacağım. Evet, suyumuz kaynadı, mercimekleri atalım. Mercimeklerimiz pişene kadar biz o arada yoğurtlu karışımımızı hazırlayalım arkadaşlar. iki buçuk su bardağı yoğurt koydum ben. Üzerine bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tepeleme un koyup karıştıralım. Mercimekler biraz piştikten sonra bir bardak erişte koyacağız içine. Yoğurtlu karışımın içine limon eklemeyi unutmuşum. Hemen onu ekliyorum. Yarım limon suyu ekledim. Karıştıralım. Çorbanın suyundan bardağa birazcık alalım. Bir tane tavuk bulyon atalım. Çatal yardımıyla ezelim. Tencereye attığımızda içinde topak topak kalıyor arkadaşlar. O yüzden ben bir çatal yardımıyla eziyorum. Bu şekilde dağılıyor içinde. Yoğurtlu karışımımıza çorbamızın suyundan biraz alıp katıyoruz. Yoğurdumuz kesilmesin diye çorbamıza yavaş yavaş aktaracağız. Bir tel yardımıyla ilk önce kabımızın içinde karıştıralım. Yoğurtlu karışımı aktarırken çorbamızı karıştırarak aktarıyoruz. Yoğurdumuz kesilmesin diye. Çorbamız kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısalım. İçindeki malzemeler pişince ocağımızı kapatalım.
Çorbamızı ocaktan almadan önce tavuk suyu karışımımızı aktaralım. Bunu son aşama yapıyoruz. Tavuk bulyonunun içinde tuz olduğu için çorbamız kesilebilir. O yüzden ben son aşama katıyorum içine. Bu arada yağımızı koyalım. Bir yemek kaşığı margarin. Üzerine biraz sıvı yağ katıyorum. üç çay kaşığı nane koyalım. Sonra karıştıralım. Çorbamızın yağı hazır. Tenceremize aktaralım. Bu tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çok beğeneceksiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Desteklerinizi bekliyorum. Çorbamız hazır. Afiyet olsun.